Şeytan olsaydım feminizmi yaratırdım. Yeryüzündeki şeytanlar da aynını yaptı. Rockafaller aynen dedi ki feminizmi biz finanse ettik. Gazetelerde, televizyonlarda feminizmi yayan bizdik. İnsanları sizi geri zekalı ettiler. Özgürlük diye pazarladıkları şeylere bir dizilerdeki, filmlerdeki kadınlara bir bakın. Hepiniz objeye dönüşmüşsünüz. Hepiniz teşhir olmuşsunuz. Hep böyle dizilerde kadınların rollerine bakın. Kadınlar es oynuyor. Kadınlar şeyi oynuyor. Ya affedersiniz ama böyle sabah programlarına her yere bakın, kadınlar nasıl kullanılıyor? Kadınlar bedeni üzerinden objeleştiriliyor. Kadınları güçlü kadın adı altında kadınlığı unutturdular. Feminenliği unutturdular. Kadınları erkeksileştirdiler ve şunu söylediler. Bunu iki nedenle yaptık. Kendimiz için yaptık. Sistem için yaptık. Ya itiraf etti bunu Rockafaller. Dedi ki biz bunu yaptık. Kadınları iş hayatına soktuk. Çünkü biz nüfusun diğer yarısını vergilendirmek zorundaydık. Ve diğer amacımız çocukları sistem tarafından daha erken yetiştirmekti. Bugün anneler, babalar, siz çocuklarınıza laf söz geçirebiliyor musunuz? Siz çocuğunuza açık saçık giyinme dediğinizde, oraya buraya gitme, eve erken saatte gel dediğinizde çocuklarınız size düşman oluyor. Çünkü televizyon, çünkü diziler, çünkü propagandalar çocuklarınızın daha çocukluktan beynini yıkıyor. Çizgi filmler bile vahşet. Bize aileyi unutturdular, sadakati unutturdular, mahremiyeti unutturdular. Saçma sapan abuk subuk her şeyi özgürlük diye pazarladılar. Siz kadın olarak kendinizi teşhir olduğunuzda, objeleştiğinizde cinsel bir obje gibi görünüyorsunuz. Güçlü mü görünüyorsunuz? Güçlü değilsiniz. Ama bunu size güç diye pazarladılar. Bakın son dönemlerde ailelere bakın. Ailelerin hepsi dağılıyor. Boşanma seviyeleri en üst seviyede şu anda. Tacizler arttı, tecavüzler arttı, sapkınlıklar arttı. Feminizmin desteklediği şeyleri bir şöyle bakın, bir at gözlüğüyle yaşamayın ya. L G B T'yi destekliyor. Kadına özgürsün, istediğin saatte gez, istediğin yere git, istediğini iç, istediğinle sıç. Ondan ona atla, ilişki mi önemli değil, sadakati mahvetti ya. Bedeni ön planda tuttu, bunu size özgür kadın diye kandırdı sizi. Siz kendi iradenizle seçim yaptığınızı zannediyorsunuz. Sizin kendi seçiminiz bile değil onlar. Sizin omzunuza yük bindirdiler. Yapamayacağınız işlere soktular sizi. Zor işlere. Kadınsın, onu da yaparsın, tır da sürersin, itfaiyeci de o. Ya olamazsın. Olamazsın. Bu sana göre değil ama bunu yapamaman güçsüzlük de değil. Kandırılıyorsun, katlediliyorsun. Soyunmak özgürlük değil, teşhirlik özgürlük değil, objelik özgürlük değil. Barlara, pavyonlara, klaplara gitmek, adamdan adama atlamak, sadakatsizlik, bunlar güç değil. Siz özgürlük adı altında kullanılan kadınlarsınız ya.